M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. Uh, Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Benim sevgili halkım, daha çok bağırın, övgülerinizi duymakta zorlanıyorum. Kıskandın mı? Fotoğraf çek bari, uzun süre saklarsın.
Çekersem şaşırma.
Yaptıklarından sonra yanımızda dolaşabilmek için nereden yüz buluyorsun sen?
Monster High Lisesi'nin yıllık editörüyle konuşurken daha dikkatli olmalısın.
Yeni editör sen misin?
Her şeyden haberdar oluyorsun sanıyordum.
Şey, yılı herkes okur.
Herkesin sizi nasıl göreceğine sadece ben karar veriyorum diyebiliriz. Hem de sonsuza kadar. Şimdi hızlı bir çekime ne dersin?
Pekala, buna bir son verelim.
Biraz daha sola. Mükemmel. Gülümseyin.
Kaptan ön tarafta olmalı.
Herhalde sağanak yağıştı.
Toralei'nin editör olduğunu ben neden bilmiyordum?
Mesajımı almadın mı?
Mesaj mı? Mesajları gönderen taraf benim.
Pompon kızlar takımı vaktini aldığı için önemli şeyleri kaçırıyor olmalısın.
Önemli şeyler mi? En önemli şey benim. Frankie, ben sosyal statümü kayıp mı ediyorum? Ay, sana neden soruyorum sanki?
Herkes bunlardan takıyor Cleo.
Bu... Bu gerçek olamaz.
Merhaba de, seni fark etmedim.
Adım Draculaura. D sadece bir harf ve sen harflerden hoşlanmazsın.
Sen neden bahsediyorsun?
Gloom Beach'ten sana harfler dolu mektuplar yazdım ve hiç geri yazmadın.
Hey, tabii ki yazdım.
Şu anda seninle konuşmak istemiyorum.
Sana gerçeği söylüyorum, ben geri yazdım.
Ah, burada bir yerde olduklarını biliyorum. Ha? İşte bunlardan birinin geleceği gösterme gücü var. Moda olacak her şeyi önceden öğrenebilmek için. Evet Ghoulia, en kötü birkaç mısır lanetini serbest bırakırlar. Ama bu ihtimal çok düşük. Yüce totem, sert ve zalimsin. Beni sosyal ortamların kraliçesi yap.
Hey, bu da ne böyle?
Aa, vazgeçiyorum.
Laguna, bekle.
Gel, anlıyorum. Bir tuzlu su kızıyla görüşmek istemiyorsun.
Ben değil, sorun ailem.
Bu kadar yeter. Kendi düşüncelerini bile savunamayacaksan.
Laguna.
Burada ne arıyorsun küçük dostum?
Bu iş bitti. Okulun sosyal piramidinin en tepesindeki haklı yerimi alabilmek için yapabileceğim hiçbir şey yok.
Bunu yapan olsaydı kesinlikle okulun tek konuştuğu şey onlar olurdu.
Ben başaracağım. Ben ve kızlar bunun üstesinden geleceğiz.
Gerçekten mi? Bu yaptığın çok cesurca Cleo. Çünkü hiç kimse ayın on üçünde Cuma gecesini Monster High Lisesi'nde geçirmedi.
on üçüncü Cuma mı?
Az önce herkese bunu yapacağını bildiren bir mesaj yolladım. Aa, istersen bir tane daha yollayıp onlara korktuğunu söyleyebilirim.
Biz hiçbir şeyden korkmayız.
Aferin size.